Öfkem işte internete koyulup e, yüz binlerce insan tarafından onun yüz binlerce insanın önünde rezil olmasını gerektirecek derecede bir kızgınlık değil. üç yüz dört yüz T L beni kazıklayabilir. Bu çok büyük bir para miktarı değil. E, bu parayı yani insan elbette önemsiyor olabilir. Ekin önemsiyor gördüğüm kadarıyla. Ama benim açımdan üç yüz dört yüz T L kaybetsem çok üzülmezdim. Sadece kandırılmış olmam beni üzerdi ki bu durumda da beni o üzdü. Hayal kırıklığına dönüştürüyorum ben bu üzüntüyü. Evet. Lütfen alakalı sorular sorun arkadaşlar. Diğer sorularınızı yayından, yani yayından sonra değil, bu soruları cevapladıktan sonra cevaplayacağım. Bu arada yayını dokuz nokta yedi bin kişi izliyor. Herkese varlığından dolayı teşekkür ederim. Ee, teşekkür ederim herkese. Lütfen sorular gelsin. Ekin benden özür dilerse affeder miyim? Dediğim gibi Ekin özür diledi ama affetmedim kendisini. Onunla aramda olan ilişki hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak dediğim gibi. Ama ona, ona karşı bir kin de tutmuyorum. Evet. Ben e, YouTube videosunun altına attığım yorum gibi herkes baktığı pencereden düşer eninde sonunda. O yüzden insanın kendisini her zaman e, sorgulaması, hangi yolda gidiyorum, ne yapıyorum ben diye sorgulaması önemli. Ekin bunu yapmadı. Küçük bir e, işte eğlence ortamında arkadaşının gazına geldi ve yanlış şeyler söyledi. Bu şeyleri ben Ekin'in tamamen kas, kastettiğini de düşünmüyorum. Arkadaşının dolduruşa geldiğini düşünüyorum. Evet. Lütfen yorumlar devam etsin. Suçlu Emin büyük prim yaptı. Bu arada Emin'in kanalına arkadaş olan insanlar neden arka, e, Emin'in kanalına abone olan insanlar neden abone oldunuz? Kitle psikolojisi. Evet. Benim Ekin'e karşı olan öfkem dün daha fazlaydı. Bugün birazcık yatıştım. Belki bugünkü konuşmamın yumuşaklığı, e, toleransı o yüzden kaynaklı. Dün konuşsaydım daha ağır konuşabilirdim. Ama e, onun içindeki, Ekin'in içindeki insanlığı ben e, yok olmadığını düşünüyorum. Her insanın içinde bir insanlık payı vardır. Emin mi haklı, Ekin mi haklı? Bu çok saçma bir soru. Diyorum ki Ekin suçlu diyorum, Emin de suçlu. Emin primci.
Ekin Soyak'la bu olayı yüz yüze konuşmak ister miyim? Elbette isterim. Ben Ekin'le olan e, konuşmamda eğer İstanbul'a gelirsen görüşmek istiyorum seninle dedim. Ki geldiği zaman görüşeceğiz. Bu olayları daha detaylı kendisine soracağım. Ama ben şunu demek istiyorum arkadaşlar. İnternetin bir üslubu var. Emin bu üslubu aştığı için e, Emin bu üslubu aştığı için onu da suçluyorum. Çok suç, yani yanlış bir şey yaptı o da. Evet. Bir dakika. Evet. Yalnız şunu da unutmayın. Ee, internette size söylenen her şeye inanmayın. Soyak ailesi olarak bunu dikkate alın. Yani Soyak ailesi demek aslında sizi bir araya getirmiyor. İnsanları doğru e, izleyin, insanları çalışın, ondan sonra o insanlara bağlanın. Ekin'in bir e, açıklama videosu var arkadaşlar. Onu da izledim bu arada. Açıklama videosunda e, özür dileseydi daha iyi olurdu. Yani bana karşı özür diledi ama genel bir özür dileseydi daha iyi olurdu. Ben orada bir özür göremedim. Bu yüzden e, o da aslında ikinci bir hayal kırıklığı oldu. Ben duruma hakem gibi bakmak istiyorum. Eşit bakmak istiyorum. Evet. Ekin e, yaptığı hatanın çok büyük bir hata yaptı. Onun cezasını çok da büyük aldı. O yüzden Ekin'e karşı olan öfkem dindi. Ekin bir daha hiçbir zaman aynı kitleyi elde edemeyebilir. Çok büyük bir şey kaybetti. Ama beni şu an burada öfkelendiren şey Emin'in prim yapmış olması. Ben buna sinir oldum. Bir de Ekin'in altında, Ekin'in videosunun altında yorumlar var. YouTube kanallarının attığı yorumlar var. Ben de YouTube kanal sahibi olarak bir yorum attım. Ama ben mağdurum. Diğer bazı kanallar, hepsini genellemek istemiyorum. Bazı kanallar Ekin ile hiçbir bağlantısı olmamasına rağmen, bir mağduriyet taşımamasına rağmen Ekin'e karşı öfkeliler. Ya senin Ekin'le olan bir samimiyetin yok. Neden öfkelisin? Tamam, kitleye karşı bir ihanet etti. Ama bunu zaten büyük bir ceza olarak alıyor. Ben bu e, çoğu YouTube kanallarının yorumunu e, yine çoğu hepsini kastetmiyorum. Ama bazı YouTube kanallarının yorumunu e, prim yapmak amacıyla yapıldığını düşünüyorum. Ama hepsini demiyorum. Mesela yorumda bir kanal ismi geçti, onu kastetmiyorum. Evet. Bundan sonra da YouTube'da bir kitle takip ederken lütfen insan, yani o neticede bir insan hata yapacak, e, insana güven olmaz. Ne demişler?
Ağaç kurur, ağaca güvenilmez. İnsan ölür, insana da güvenilmez. Dikkatli olsun herkes. İnternetten insanlara öyle çat diye bağlanmayın. Bir değerlendirme mekanizmanız olsun. İnternetteki insanların yaptığı işin kalitesine göre değerlendirin. İnternette kitleler o kadar e, gereksiz bir şekilde bağlanıyor ki insanlara. Fanatizm oluşuyor ki ben bunu anlamıyorum. İnsan e, internette izlediği figürü tamamen size verdiği, kendisine verdiği ürünle değerlendirmeli. Ha, bu arada internetten para kazanılıyor, Ekin çok para kazanıyor muhabbeti. Evet, Ekin para kazanıyor, epey para kazanıyor. İnternetten para kazanmayan zaten internette çok izleniyorsa ve para kazanmıyorsa o insanın e, yaptığı yani israftır. Gelen kitle elbette reklamı görecek YouTube'da. Ama e, internetten para kazanmak bir ayıp değil. Bunda utanılacak bir şey de yok. Ekin para kazanıyor. Bu, bu konuda birazcık daha açık olabilirdi. Bana YouTube'da para kazanıyor musun diye sorduklarında zaten cevabım belli. Herkes para kazanıyor YouTube'da. YouTube'da video yapmak, eğer YouTube'da para kazanma olmasaydı e, çoğu YouTube kanalı içerik üretmezdi. Ama şöyle de bir şey var. Ee, YouTube'da para kazanma şeyi olmasaydı bu kadar insan sizi de eğlendirmez. İnsanları yaptıkları ürünlere göre değerlendirin. Size karşı kurduğu samimiyete veya e, birkaç cümleye göre değerlendirmeyin. Öyle herkese bağlanmayın. Bağlanırsanız işte böyle hayal kırıklığına uğrarsınız. Maalesef Türkiye'de bu e, komik bir durum. Türkiye'deki insanlar çok kolay bağlanıyor, çok kolay nefret ediyor. Ben bunu tamamen Türk insanının içinde bulunduğu durumdan dolayı duygusallaşmasına bağlanıyorum. Ülke gündemi zaten saçma sapan bir düzeyde. Ee, insanlar çok kolay, çok basit şeylere bağlanıyor. İns- ve e, bağlandıkları insanlar da, yani Ekin'i kastetmiyorum burada. Ama ucuz insan olduğu zaman başları ağrıyor. Enes ve Turgut bu durumda ne düşünür? Onu bana sormayın. Lütfen onların yayın yapmasını onlardan talep edin. Onlar adına konuşmayacağım. Ama e, onlar da benim çok değerli arkadaşlarım. YouTube'daki herkes benim değerli arkadaşlarım. Gerçek YouTuber'lar benim değerli arkadaşlarım. Emin gibi bir YouTuber'ın omzundan büyümüş ve onun e, kitlesini elde etmiş insanlar, onları kastetmiyorum. Evet. Şimdi e, sorularınız bittiyse karşımda, karşımda değil, yanımda harika bir konuğum var. Onu size takdim etmek istiyorum. Sorularınızı beraber, eğer e, bu konuyla alakalı sorunuz bittiyse, başka sorularınız varsa onları beraber cevaplamak isterim.